Selamun aleyküm. Bu böyle ben köprülemeyi yaptım. Tamam mı? İşte sen ha böyle bağlayacaksın. Kat birinci kat. Şu boş olanlara bağlayacaksın her katınkini, tamam mı? Şu boş olanlara bu böyle bak. Şu boş olanlara köprüyü yaptım. Elektriği de artıyı da buna bağlayacaksın. Çalışacak. Eğer karıştırırsan artıyı bulamazsan oradaki kabloların bir tanesi artıdır. Söktüğün yerdeki. Diğerlerine vurduğun zaman hepsini hangisine vurursan çalacak. Zili çaldıracak. O diğerlerini çaldıran kabloyu şuna bağlayacaksın. Anla ki o artıdır. Eksi olayı yok bunda zaten. Sadece artı. Artıyı diğerlerine değdirdin mi çalacak. O artıyı bu kabloya bağlayacaksın. Katları da buralara işte. Değdirip bakacaksın hangisi hangi kat. Ona göre bunlara tek tek şuralara bağlayacaksın. Şu gösterdiğim yerlere her katı işte kat 1, kat 1, kat 2, kat 3, kat 4 diye bağlayacaksın. Faz bu. Yani elektrik. Diğerlerine değdirdiğin zaman diğer kablolara oradaki fazı elektriği bulup hepsinde çalar. Hangisine değdirirsen çalar. O çalanı buna bağlayacaksın. Zaten görürsün orada bu bir kablo bir tarafa bağlıdır. Tek tarafa bağlıdır o gelen artı. Bir tarafa yani şunun olduğu tarafa diyelim. Bir tarafa bağlıdır artı olan. Görürsün onu orada zaten. Diğerleri zaten böyle sıralı şekilde gider. Artı olan ha böyle bir taraftadır. Çöplü olan taraftadır. Kardeşim. Takılırsan ararsın beni. Sıkıntı yok. Görüşürüz kardeşim hadi.